Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hiç lafı fazla uzatmadan direkt Brawl Stars oynamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, beni göremiyorsunuz ama arada facecam'de göstereceğim kendimi. Umarım kamerada gözüküyordur. Şu an kameramanım ablam. Hemencecik başlayalım. Hangi mod seçelim? Yeni gelen bir mod var böyle hiper şarjlı, onu açacağım arkadaşlar. Onun dışında ücretsiz bir ödülümüz varmış. Hemen bir bakalım. Bu arada arkadaşlar, benim hesabım bayağı iyi yani. Tamam. Okey. Bu ödülü de aldık arkadaşlar. Hemencecik alalım. Geldi. Okey, hemencecik başlattım. Bakalım bize hangi karakter çıkacak? Amber Gus çıktı arkadaşlar bize. Gus. Gus ile oynayacağız. Bu karakter bende vardı ama hiper şarjı yoktu arkadaşlar. O yüzden hiper şarjlı bir Gus'u şu anda ilk defa oynayacağım. Umarım iyidir. Gus'u normalde sevmediğim bir karakter. O yüzden sıkıntıya girebiliriz. Evet. Hiperi aldık hocam. Gel buraya. Özel gücü açtım, vurdum. Oo. Gördünüz mü? Her tarafı şey geldi. Hemen bir daha. Şöyle göstereyim hızlı. Başka var mı? Yakından tek atar gibi gözüküyor. Gel lan buraya. Kim oluyorsun? Lan. Lan. Öleceğim. Yo, ölmeyeceğim. Gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vuramıyorum. Dur şunu alayım. Hiperimi açacağım. Ölecek. Kaçaman. Kaçaman. Aldım. Ay, yanlış emojiyi kullandım. Gel lan buraya. Ben özel gücümü bastım. Gördüğünüz gibi ilk turumuz kazandık. Birinciyiz tabii ki de benim gibi oynayan birisi böyle kazanır. Hadi bakayım. Aa, kutu çıkmış, yanlışlıkla bir tık attım. Bam. Ben böyle direkt dörtlü tıklıyorum. Öyle şansım açılır gibi düşünüyorum ben. Ah. Aslında bunu da 11 yaparız. 6 elmasçık. Yaptım gitti ve Edgar'ım da 11 seviye. Sinek geldi lan. Hihihihi.
Ben vallahi burada da Lily çıktı arkadaşlar. Lily ile oynayacağız. Vallahi adam var. Adamla aynı kostümdeyiz. Bak orada da bir tane Lily var. Gel oğlum buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gölge modu aktif. Okey. Okey, tekrar tekrar tekrar. Gölge moduna ben sizi sokacağım. Gel buraya. Bunu aldım. Vallahi çok iyiyim. Hızlı bir. Selam aleyküm. Bir saniye, şunu verebilir misin bana? Git lan buradan. Ver lan bunu. Versene oğlum bana, vur. Ma. Çok çok, niye bu kadar basit oldu? Ben çok iyi oyuncuyum ya. Aa, sağ ol. Ya sen kim oluyorsun oğlum? Benim gölge modumda kimse beni alamaz. Şu tarafta bir yere inmişti en son o karakter, görmedim onu. Gelsin gelsin gelsin. Kim vuruyor uzaktan? Hop attım. İkinci turumuzda başarıyla geçtik arkadaşlar. Ben var ya çok 3 4 tane ödül kazandım arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. 4 tane kazandım. 8 görev ilerlettim. 10 elmas daha geldi. Benim arkadaşlar 90 elmasım oldu. Ben elmas biriktiriyorum. Gördüğünüz gibi şey yok. Güncellemede böyle elmaslar çok işime yarayacak gibi düşünüyorum. Ben umarım doğru düşünüyorum. Devam ki. Başlatıyorum. Başlattım. Bu sefer güzel bir karakter çıksın. Griff çıktı. Griff severim. Tek hesaplaşma çıktı. Griff tek hesaplaşma. Hepsinde tek hesaplaşma çıkıyor bence. Öncekilerde de böyle tek hesaplaşma çıkmıştı. Modlar sadece gözüküyor. Şey yapmıyor yani. Adam benden daha iyi Griff oyuncusu var mı diyecektim. Varmış. Ama benden daha taktiksel oynayan var mı? O da var. Griff'te çok kötüyüm ya. Griff kötü karakter. İyi oynuyorum ama Griff'te çok iyi değilim. Devam. Güzel karakter çıkacak. Uf, Kenji çıktı. Arkadaşlar mod değiştireceğim bu oyundan sonra. Yeni modlara da girelim. Yeni mod yok da mod farklı farklı modlara da girelim. Hızlıca yük. Ya gel lan buraya, gel lan buraya. Uzun.
Ya ben niye böyleyim ya? Dur, mod değiştireceğim. Ben kötüleştim yani. Savaş arenasını tıkladım arkadaşlar. Veyahut da yok ya, savaş arenası değil mi? Bu hangi modmuş? 5 vs 5'miş bu. Ben direkt tazesinden bir aşamalı gireyim. Tazesinden. Şöyle bir görevi olan karakteri de bakayım da görevimiz de bitsin hemencecik. Aa, bir saniye bir saniye, hangi karakter almıştım ben? Göremedim ki. Uçan bir karakterdi. Görsem hatırlarım. Neyse, Bibi'yi de seçtiler. Ben de şöyle Mr. P seçeyim. Arkadaşlar elması geçmem için, yani ben aşamalı da elmas rütbesini geçmem için 11 tane savaşçımı max olması gerekiyor. Benim de şu anda bayağı sürede şey yapmam gerekiyor. Bütün karakterlerimi 12 seviye yapmam gerekiyor. Benim 52 tane karakterim var. Ama yine de iyi olacak gibi düşünüyorum. Yapacağım. Mr. P'yi ilk defa oynuyorum. Benim Mr. P'm yok çünkü. Tamam, öldüm sandım. Oyun bitti sandım ya. Hızlıca devam ki. Birkaç günde bundan oynayıp bitireceğim arkadaşlar. Ama bir dahaki videolarda başka oyunlar da oynarız. Tabii ki de şeyi yazarsanız. Yorumları. Aha. Yorumları açacağım. Bazı videolarım da kapalı tabii ki de. Hadi gidelim. Şuraya bir şeyine bastım. Elime sinek gelip duruyor ya. Surge çok kötü. Çok kötü demişim. Çok iyi karakter. Gel buraya. Geberteceğim. Gel buraya. Hayır hayır hayır. Hayır. Oh, son anda, son anda, okey. Bibi'nin önüne geçtim Bibi ölmesin diye. Bibi'nin 10 yükü vardı çünkü arkadaşlar. Bibi ölmesin diye önüne geçtim ve öldü ama sıkıntı yok. Rütbemiz gümüş çünkü arkadaşlar şeyde yeni geldi, aşamalı yine de bittim. Ben normal en fazla şey seviyesine gelebildim. Bakın dördüncü gümüş karakter. Hepsini biliyorum daha iyi şimdi. Gümüş. Haydi.
Altına ve max'ı geldim. Elmasa da gelmişim var bir kere, evet. Bakın dediğim gibi elması geçmem için ay çık. Elması geçmem için bu kilidi açmam gerekiyor. Kilidi açmam için de 1, 2, 3 karakterim kalmış. Bir sürü karakter maxladım bu arada. Sonracığıma şöyle ödüllerimizi alalım buradan bakalım. Elmas ödülümüz var mı diyecektim, varmış. Bir de ablam bassın arkadaşlar, ablamın şansına. Bas abla. Ablamın şansına Süper Ender geldi yani. Bas buna da abla, bas buna da. Aşamalıdan Mücevher geldi. Mücevher ile yeni şey yapabiliriz. Denemeyeceğim, direkt aldım. Şey oyuna dalmışım, bakamadım arkadaşlar. Şimdi bakalım bir koltuğun kostümü nasılmış şimdi aldığımız koltuk. Ay. Şöyle bir bakalım. Nerede? Nerede? Yok olmuş. Yok. Nerede? Dolandırıldım ya. Ya vallahi aldım, kostüm gelmedi. Şaka mı? Baksanıza. Aldım, kostüm gelmedi. Neyse, bir son turumuzu atıp çıkalım. Onu da hangi kapmacada oynasak. Son turumuz. Son turumuzda bir duello atmak istiyorum. Karakterleri seçelim. Meep kalsın. Ay shit. Kalsın. Buna Meep'i alacağım. Meep. Kaldı. Meep'i aldım. Buraya da Brock aldım. Şöyle kostümleri de bir bakalım. Meep'in kostümü okey. En önemlisi bu, çok fazla kostüm var. Baksanıza. Aslında Zombi Brock daha iyi gözüküyor. Ben Zombi Brock'la başladım. Karşı takımdaki de geldiğine göre başlıyoruz. <laughs> Hızlıca bitireceğiz arkadaşlar. Tabii ki de beni yene olmayacak. Bu sheetle beni yenemezsiniz. Hayır hayır, koltuğun darbelerine karşı. Kolt <clears throat> gel buraya. Hop. Hop, çok kolaydı arkadaşlar. İlk karakterimizi aldık. İlk karakterimiz dedik. İlk öldürdüğümüz kişiyi yaptık yani, ilk kişi.
Ulan. Aha. Öldüm. Neyse Brock iyidir. Brock iyidir arkadaşlar ama çıldırmak üzereyim. Çıldırmak üzereyim. Sen buraya gel. Sen bir buraya gel. Bak kesin şurada bir yerde izle. Bak dedim. Bak dedim. Lan. Lan. Neyse 2000 vuran karakterimiz var. Mip. Mip'le alırız umarım. Şöyle bir duvarın arkasına geçtim. Hadi. Hadi dedim geldi vallahi geldi. Neyse arkadaşlar biraz daha rezil olmadan. Evet arkadaşlar biraz daha rezil olmadan videoyu kapatalım yoksa daha çok rezil olacağız. Abone olup like etmeyi unutmayın. Yorumlara hangi videoyu isterseniz yazabilirsiniz. O oyunlardan oynayacağım. Şöyle oyunlarımı da göstereyim arkadaşlar, ona göre yazın. Çünkü diğer oyunlarda çok bilgim yok. PUBG oynuyordum ama arkadaşlar sildim, PUBG'yi oynamıyorum. PUBG falan yazmayın bakın. Direkt ben bir Brawl Stars'tan çıkayım. Bekleyin. Çıkarsa yapacağım arkadaşlar. Dur dur. Evet arkadaşlar böyle oyunlarım var. WePlay var. Clash of Clans. Ay evet Clash Royale var. Free Fire var. Brawl Stars var. Minecraft var. Bir de Döner Efsanesi var. İstediğinizi yazın. Haydi görüşürüz. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Haydi bay bay.